Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, kolay yoldan nasıl para kazanırsınız? Kolay yoldan nasıl kazanç sağlarsınız? Bunu göstereceğim. E, ben kazandım. Sizin de kazanmanızı isterim. Sitemizin adı E N G D A dört yüz otuz bir arkadaşlar. E, ismine bakmayın. İsmine rağmen çok güzel e, şeyler var. Nasıl diyeyim? Çok deneyimli kadrosu var. Kesinlikle paranızı alıyorsunuz bu arada. Yani bazıları parayı şey yapıyor diyor, almıyor, almıyorsunuz falan. Ee, geliyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Kayıt olmak çok basit. Aşağıya link koyacağım arkadaşlar. Ee, bağlantıyı paylaşın ve tıklayan her kişiden iki dolar kazanın. Ee, kaydolduğunda on dolar daha. Mesela benim bağlantım bu. Açıklama kısmında vereceğim yine. Ee, nasıl diyeyim arkadaşlar? Geliyorsunuz buraya. Eğer ne kadar giriş yapıyorsunuz ya da e, zaten otomatik giriş kayıtlı oluyor isterseniz kayıt, e, kaydedebilirsiniz giriş bilgilerinizi. Buradan video yoluyla para kazan var. Ben bunların hepsini izledim. Şu an mesela bu videoyu izleyin diyor. doksan bir dolar kazanın diyor. Bu videoyu izleyin yedi, e, yedi lira kazanın diyor. Bu videoyu izleyin seksen iki dolar kazanın diyor. Videoları tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu videolar açılıyor. İzliyorsunuz. Ben izlemeye pek şey yapmıyorum şu an. iki dakika dursun şöyle. Bu arada videoyu duraklatamıyorsunuz. Duraklattığınızda mesaj geliyor. Ee, sonra burada e, oyun teklifleri falan var. Onu da yan sekme açıp göstereyim. Bir saniye yapayım onu da. Şöyle. Durdum. Giriş yap. Durur musun kardeşim? Neyse devam etsin. Boş verin arkadaşlar. Şöyle kapatayım orayı. Ee, burada teklif merkezleri arkadaşlar. Geliyorsunuz buraya. Oyun oyun. E, en popüler oyunları rastgele tavsiyede basıyorsun. Ya da e, oyuna, oyunları deniyorsun, uygulamaları deniyorsunuz. Böyle de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan para bittiye geliyorsunuz. E, buradan e, ilk ödeme olarak en az iki yüz dolar olması lazım. Ben bu hesabı size göstermek için yeni açtım. E, en az ilk dolar iki yüz dolar olacak. Çok basit bu zaten yani şey. Bu da çok basit bir şey zaten, yapabilirsiniz. Ödeme şeklinde Papara var ve daha birçok yöntem var. Ben Papara'yı seçtim çünkü Papara daha güvenilir bence. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmındaki linkten bu siteye ulaşabilirsiniz. Kesinlikle güvenilir var. yüzde yüz garanti veriyorum size, yüzde yüz. Bazıları gibi dolandırıcı olanlar var. Onlara ben şey yapmıyorum pek. Neyse, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.